Şanlıurfa'da yaz aylarında termometreler 45 ila 50 dereceyi gösterirken bunaltıcı yaz sıcaklıkları altında serinlemenin tek çaresi vantilatörler oluyor. Şanlıurfa halkı için adeta yaşam kaynağı haline gelen vantilatörler ev yerlerinden iş yerlerine kadar serinleme imkanı sunuyor.
Evet ama yazın sıcağın başlamasıyla pervanelerde bir patlama oldu. Milletin alım gücü olmadığından, klimaları alamadığından dolayı pervane satışımız şu anda çok iyi. Evet tabii millet ister istemez alım gücü olmadığından pervanelere yöneliyor. Fiyatlar da uygun olduğu için genelde buraları tercih ediyorlar. En uygun pervane şu anda 1 milyardan başlıyor. 3 milyara kadar pervane çıkıyor. Satışlar iyi şu anda. Genelde onlar orta boy almaya çalışıyorlar. Ama genelde çok sıcak olduğu için yani çok talep var vantilatörlere. Ya evlerde, kafelerde, her yerde, iş yerlerinde, yani tüm yerlerde kullanıyorlar. Ha, genelde iş yerleri, evlerde de çok kullanılıyor. Ama iş yerlerinde de kullanan oluyor. Tabii canım artış var. Geçen sene 750 olan bir vantilatör bu sene 100-1200 arası değişiyor. %50 oynama var yani. Fiyatlarda bir artış var.
Hava durumunda 32 derece gözüküyor ama hissedilen 65 diyebilirim. Kızarmaya başladım öyle söyleyeyim daha şimdiden. Ya bayağı terledik. Çok sıcak. Evet, sıcaklık yorucu. Yani çok keyifli bir yer. Çok severek geziyoruz ama sıcaklık zorluyor biraz. Yani tavsiye ederim herkese. Tabii ay olarak bir iki ay daha önceden gelirlerse yani Temmuz Ağustos'u düşünemiyorum öyle söyleyeyim. Ya şöyle söyleyeyim, güneş kremi tavsiye ediyorum. Bol bol sürsünler. Biz de şapka falan aldık ama tabii arabada unuttuğumuz için. <laughs> Yani şapkasız gezmesinler tavsiye ederim. Çok sıcak.